Arkadaşlar bugün bomba oyuna girdik.
Evet arkadaşlar, bugün bomba kimde oynuyoruz? Bomba <laughs> en son elinde bekleyen de patlıyor abi.
Bomba. <laughs> Aynen.
Çok güzel bir oyun. Şimdi arkadaşlar hepsini bug'a sokacağız. Bizim elimizde kumanda var, buz var, bir sürü şey var.
Evet.
Kalkanımız var.
Her şeyi aldık.
Allah bak, topu elinde bekliyor, direkt bana atacak Nisa. Ayvayı yedik.
Ay. Aynen öyle. Ayvaya.
Hayır, kızardı, kızardı, bana atacak.
Ayvayı, ayvayı yedik bence.
Ay patladı.
Ha, kendi patladı, iyi oldu.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizde patlamadı. Şimdi o zaman bu biraz oyunu he- heyecanlandıralım mı?
Evet, iyi. Evet. Hadi.
Topu yakalım mı?
Yak.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bir tane daha alevimiz var.
Evet, alevli top yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha araya top sokayım mı?
Evet. Olur. Baba.
Ay patlattım.
<laughs> Baba bu sefer gene biz ölmeyek mi?
Bak bir alevli daha yapalım mı?
Baba bitti bu sefer şeyimiz.
Bak bak bak, bekleyemiyorlar, bekleyemiyorlar. <laughs> Hayır bana verme, lütfen bana ver.
Neyse. <laughs> Ben zaten sana vermiyor ki.
Oy. Çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar çaktırmayın, oyuna iki tane top sokacağım.
Ama elinde tutma yok. Tamam. Bir tane soktuk. Hı. Hı. Üç tane olsun mu?
Aa patlayacak, kim de patladı. <laughs> Üç tane mi olsun?
Evet.
Allah, bir buz yapayım mı?
Olur.
Tüh, kendimi donduracaktım da olmadı.
Ama kendi donduramıyorsun baba.
Bakayım bir deneyeyim mi?
Dene. Yok ama kendi dondurma.
Aa arkadaşlar kendimizi dondurma yokmuş.
Sadece başka kişileri dondur. Baba tutsaydı elinde kızarana kadar.
Evet attım. Patlat.
Kızarmış tavuk. <laughs> Tamam.
Aa bunu kullanamazsındır, gördün mü? Bak bak, kalkan çalıştırdı.
Niye? Oo. Fazla mı kalkanın? Bizim daha fazla.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Fazla sanıyor.
Hoppa ver.
Sen iki saattir ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben kalkan alacağım.
Ama kalkanın var.
Hayır. Aa, beni patlatıyordu az kalsın. Kalkanı çalıştırmadım. Arkadaşlar kalkanı birazdan devreye sokacağız.
Sonda çalıştıralım bence.
Bak şimdi Nisa.
Tamam.
Al bomba sende.
Al bakayım. Bakayım bakayım.
<laughs>
Bizi atacak. Heh, tamam.
Oo. Şimdi sona kalınca ne yapacağım biliyor musun? Kalkanlarımı kullanacağım ve oyunun birincisi olacağız.
Evet. Evet.
<laughs>
Oyunun birincisi biz olacağız.
Hayır bana ver.
Baba tutsana elinde, ne bekliyorsun, verme verme.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
At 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 at.
Patla. Patla.
Heh, tamam.
<laughs> Şimdi bunlardan birini dondurayım mı?
<laughs> İyi oldu. Evet, bunu dondur, tamam. Ha, donduramadık. Ay baba bir sürü şeyimiz olduğunda.
Aa, aha dondurdum çocuğu.
Heh, tamam. Emma. Aa ben bunu görmüştüm. Emma'yı gördüm ben.
<laughs> Yank'ı donduralım mı?
Ya ha?
Yank nerede Yank?
Yandı.
Aa göremiyorum arkadaşlar Yank.
Baba zaten baba gelmiş.
Aa, bu bomba.
Baba, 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 baba.
Hayır. Hayır hayır. Ya babacığım basamadım basamadım.
<laughs>
Dur bu elden sonra basacağız ve bitireceğiz. Hadi başladık.
Tamam.
Bekle.
Tamam. At deyince atacağım.
Tamam. At.
Attım. Eyvah, bana atma.
Bu sefer bize atma.
Bana atma. Bana atma.
Ha.
Araya bir tane daha top sokalım ya.
Tamam. Üç tane, iki tane miydi? Üç tane mi?
Olsun mu biraz?
Olsun.
Hadi iki, iki top var.
Ama bitmişti zaten.
Yok, iki tane top var. <laughs> Adam elinde kaldı.
<laughs> Oha, nereye uçtu?
<laughs> Dondurdum.
Evet, bir tane daha.
Hayır.
Baba.
At onu karşıya at. Yana ver lan. Yana versene oğlum. Yana ver yana.
Baba.
Ah be. Oğlum şu bu.
Baba birisi dondurulurken.
Nisa ben onu dondurdum ya. Ona atmalarını bekledim. Ona atsalardı çok güzel. Aa bak patladı.
Tab Aa, çok uzun süre sürmüyor bunlar.
Aa patlamadı ya. Tüh. Evet patladı. <laughs> Bak şimdi bir kişinin daha elinde patlatayım mı?
<laughs> Tamam.
Tamam şimdi.
Tamam. Dondurmamız iki tane var, kalkanımız üç tane.
Allah kızardı bomba. Hayır lütfen bana atma. Bana atmayın.
Burada sana atmıyor ki.
<laughs> Ama bana atacak diye tırsıyorum. Hadi bak.
Onlar karşılarına atıyorlar, bize değil.
Dur başkasını donduralım bir de.
Tamam.
Aa donduramıyoruz.
Tamam.
Neden?
He, çünkü bazı eşyalarımız çok değil.
Aa dondurdum.
Onlar.
Ver yan tarafa ver işte.
Ama son bir tane kaldı baba.
Aa ben dondurduğumu atamıyorlar mı?
Yok.
Ha, onları korumaya alıyorum öyle mi?
Evet, sen onları koruma yapıyorsun.
Tüh ya. Kendimiz yapamıyor muyuz? Çok kötü bir şey.
Hayır, kendimizi yapamıyoruz.
Elinde patlatacağım. <laughs>
<laughs>
Elinde patlattım lan. Çok iyi.
Baba.
Bizim aa bir tane bundan alalım mı?
Tamam.
Aldım.
Ee, kalkan.
Şimdi kalkanım var. Kalkanı aktif ettim. Bak şimdi bana atacaktı o.
İki tane kaldı. Bak, bize atacağı için atamadı.
Ay. Bize atamadı. Otomatikmen elinden kaçtı. Elinden yan tarafa vermek zorunda kaldı.
Evet. Aynen.
Hadi dostum. Hadi inşallah bana atmazlar ya.
Bize atamaz ama şimdi atabilir.
Atabilirler. Oh, süper.
Ha.
Oyunun birincisi olacağız mı Nisa?
Olabilir. Belki ama.
Bu sefer olacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi iyice bekletiyoruz. Bak şimdi taktik şu.
Kızarana kadar.
Tamam. Bir, iki, üç.
At at. Bir, iki, üç demeyi bırak artık.
<laughs>
Kendin işi olacaksın.
Nisa çok iyi değil mi?
Evet ya, çok iyi.
Efsane, efsane olacak bak bak. Şimdi bu yine şey alacak.
Aynen. Bomba bence. Oha. <laughs> Arkadaşlar çok iyi bence, bu turun kazananı biz olacağız.
<laughs> Bak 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 ellerinde patlayacak.
<laughs>
Ellerinde patladı, patla.
Oy.
<laughs> Şimdi arkadaşlar tek tek kaldık.
Oo. Kalkan al bence, kalkan. Dondur.
Kendimi donduramıyorum ki Nisa.
Hayır, kendini donduramıyorsun. Kalkan al.
Dur bir dakika. Bir saniye bekle.
Tamam, kızarana kadar tut o zaman. Tut tut. Evet. Ha, tamam.
<laughs> Aa o da aldı.
Aa, ay.
Bir kalkan da almak istiyorum hemen.
Evet. Al.
Hayır ya, bu oyunun birincisi ben olmam lazım.
Evet.
Hadi lütfen lütfen lütfen.
<laughs> Çok kötü.
Bizim çok az kaldı. Baba at at at.
Çok kötü.
Bir kalkan kullan kullan.
Bir saniye.
Ha tamam. Onda kaldık.
<laughs> Patlattık ve biz kazandık oyunu arkadaşlar.
Biz kazandık.
Kocaman bir like istiyorum bunun için, lütfen like atmayı unutmayalım.
Evet.
Şimdi ikinci maça geçelim. Ha?
Tamam.
Ne diyorsun?
Tamam. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım, ama şöyle yapalım. Yorumlara gelin arkadaşlar. Yorum yapanlarla beraber oynayacağım oyunu. Hadi bakalım.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hadi bakalım.
Like like like.